Herkese merhaba. Bugün patlıcan kebabı yapıyoruz. Tarifimiz için bir adet orta boy kuru soğanın kabuğunu soyup ince ve küçük parçalar halinde doğrayalım. Bir adet domatesin de kabuğunu soyup küçük parçalar halinde doğrayalım. 1 kilo orta yağlı dana kıymayı öncelikle tek başına yoğuralım. Ardından kıymanın üzerine doğradığımız soğan ve domates ekleyelim ve üzerine 1 yemek kaşığı tuz, 1,5 tatlı kaşığı pul biber ve 1,5 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekleyip yoğuralım. En az 8-10 dakika yoğurmamız gerekiyor. Ardından 5 adet orta boy patlıcanın baş ve sap kısımlarını ayıklayıp görüldüğü kalınlıkta doğrayalım. Yoğurduğumuz kıymadan mandalina büyüklüğünde bezeler alıp yuvarlayalım. Tepsiye bir patlıcan bir kıyma gelecek şekilde sıkı sıkı dizelim. 4 tane domatesi yarıya bölelim. Tepsinin boş kısımlarına yerleştirelim. 2 adet kuru soğanın kabuklarını soyup 4'e bölerek tepsinin kalan kısımlarına yerleştirelim. Malzemelerin üzerine 1 yemek kaşığı tuz, bolca sıvı yağ ve doğradığımız 8 diş sarımsağı serpelim. 200 derece fırında etler ve patlıcanlar tamamen pişene kadar pişirelim. Yaklaşık 45 dakika sonunda yemeğimiz pişti. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.